Aşk Bir Rüya'da Manav Khanna karakterine hayat veren oyuncu Abhinandan Jindal kimdir? Mesleği oyuncu model. Popüler olduğu dizisi Sasural Simar Ka 2016-2017 yapımı. Boyu 1.77, kilosu 70. Doğum tarihi 18 Eylül 1990. Doğum yeri Chandigarh, Hindistan. Yaşı 30. Burcu Başak. İlk televizyon dizisi Diya Aur Batti Hum. Dini Hinduizm. Hobileri film izlemek, kitap okumak. Medeni hali bekar. Sevgilisi yok. Ailesi hakkında bilgi yok ama erkek kardeşinin adı Anmol Jindal. Abhinandan Mumbai'deki Creating Characters Enstitüsü'ne katıldı ve burada Samar Jai Singh ve Rupesh Tapliyar rehberliğinde oyunculuk eğitimi aldı. Oyuncu birçok defilede modellik yaptı. Spor yapmayı çok seviyor ve o bir fitness aşığı.